Selamlar arkadaşlar. Önden bir baktım da müsaadenizle şu şeyleri bir sileyim ya. Çok fazla karaladık. Fırçaları bir silelim. Hızlı olsun diye önden bakıp şey yapıyorum. Gene de hızlı olmuyor zaten de. Hızlı hızlı şunları 1-2 dakikada anlatamıyorum. Ha, bir de şeye bakalım. Dünya piyasalarına tekrar bir bakalım. Evet, S&P 3174 dolarda. 3150 doların altına inmemesi önemli. Dünya borsaları açısından. ETF'ler 23.47 dolarda. Bunun da eksi olmaması bizim borsamız açısından önemli. Bizim borsamız açısından neyin eksi olmasını isteriz? Ve dünya borsaları açısından VIX'in S&P 500 Volatilite Endeksinin eksi de olmasını isteriz. Bir de dolar endeksinin eksi de olmasını isteriz ki ikisi de eksi de. Onun haricinde ortalık zaten kan revan. Neyse, bunu bitirelim. Şimdi bir arkadaş İhlas GYO istemiş. İHGYO. Şimdi borsa kodumuzda İHGYO koduyla bir kağıt yok arkadaşlar. Ben zannediyorum ki İhlas Gayrimenkul Proje Geliştirme ve Ticaret AŞ olan İHLGM'yi istedi varsayımıyla ben buna bakıyorum. İnşallah bunu kastetmiştir. Yoksa da başkası da bakar. Çok da önemli değil. Yani ne yapalım? Yapmış olacağız bir kere. Umarım budur kastettiği yani. O hep GYO diyoruz ya, o alışkanlıkla öyle yazmıştır herhalde. Şimdi arkadaşlar ya oh be, öyle diyorum, oh be. Yani niye oh be diyorum? İşte burasını biliyorsunuz. Burası bir bu çarşamba günü öğleden sonradan itibaren yaşadığımız düzeltme. Şimdi hep baktığımız kağıtlarda tekniklerin farklılaştığını gördük. İşte paralel kanal varsa kırılmış, trend çizgisi varsa kırılmış. Ama burada bir kırılan bir trend çizgisi yok. Çünkü burada sert yükselişler zaten yüksek noktalara doğru hisseyi taşımış ve uzaklaştırmış trendten. Bunun da etkisiyle Trendin kıracak bir harekette kağıt bulunmamış. Burada bir pushback var. O kadar. Yani bu sevindirici bakıldığı zaman. Yani ondan oh be diyorum yani. Hele şükür bozulmamış bir trend gördüm çarşambadan beri. Burası bozulmamış. Bozulmaması tabii ki önemli. Niye? Çünkü bu trend kanalı gördüğün, trend kanalı demişim, özür dilerim. Bu trend çizgisi gördüğünüz gibi yukarıya doğru yükselen bir trend çizgisi. Demek ki bu trend çizgisinin üstünde kaldığım müddetçe tin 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 yükselişine devam edecek. Ama nereye kadar devam edecek onu bilemeyiz. Ama devam edecek yani. Belki tekrar iki seviyesini görür mü görmez mi bunlar önemli değil. Ama bu trend çizgisi taşıyabildiği sürece kağıdı yatırımcısının yüzünü güldürecek. İnşallah da bu trend çizgisini kırmaz aşağı doğru. Şimdi genel vaziyete bakıyorum. Genel vaziyete bakıldığında bugünkü baktığımız kağıtların içinde, yani çarşambadan etkilenen bütün kağıtların içinde benim baktığım en pozitif duran kağıt. Neden pozitif arkadaşlar? Bir, söylediğim gibi bu trend çizgisinin altına inmemiş. Dolayısıyla yükseliş trendini bozmamış. Bu bir. İkincisi Fibo seviyesinin üstünde 2 gündür kapanış yapabilmiş. 1.78 Fibo seviyesi önemli. Bir de 1.84'lük 8 günlük üssel ortalamanın da çok yakınında. Şimdi ne diyorduk? Diğer videoda söylemiştim. Eğer kısa zamanda, yani eğer bir bu düzeltme tamamlandı, bitti diyeceksek 9 bir defa 8 günlük üstel ortalamanın üstünde kapanışlar görmemiz lazım. Burada 8 günlüğün fiyatı 1.84. Hissenin bugün kapanış fiyatı 1.80. Yani 4 kademelik bir mesafe var aralarında. Bu 8 günün üstüne çıktığı zaman düzeltme son buluyor diyebiliriz. Kesin olmamakla birlikte, yani borsada hiçbir şey kesin değil biliyorsunuz. Artık bunu muhtemelen öğrendiniz. Yeniyseniz, eskiyseniz zaten bilirsiniz. Her şey mümkün ve hiçbir şeyin garantisi yoktur borsada. Ama 1.84'e bu kadar yakın olması bence olumlu. Ben bunu olumsuz demem. Altında bile olsa. Şimdi neyi takip edeceğiz o zaman? Yukarı bir hareket isteniyor ise 1.84'lük seviye kritik.
Buranın mutlaka aşılması lazım. 1.84'lük 8 günlük üstsel ortalamanın üzerine çıkması lazım. Ki düzeltme son buluyor veya son buldu diyebilelim. Tabii bunun üstüne çıktı, bir gün sonra altına indi. Öyle bir şey istemiyoruz. Bunu hep söylüyorum. Üstünde kalıcılık. Tıpkı buralardaki gibi. İşte burada bir üstüne çıkmış. Bakın kaç seans kalmış. Bak çok az seans kalmış aslında. Kapanışı üstünde yapmış. Bir de 60'ta yapmış. Ama buradaki kapanış aşağı doğru kırılamayınca yani 1.60'tan nerelere kadar taşıyabilmiş kağıdı. Bakın bu 8 günlük önemlidir. Onu da lafı geçmişken geriye doğru göstereyim. Yani 8 günün üstüne çıktığı her şeyde, her trendde bir miktar kazandırmış. Çıktığında kazandırmış. 8 günlük bakın altına indiğinde doğal olarak kaybettiriyor. Ama çıktığında da hani 1-2 seanstan fazla üstünde kalabilmiş. Kaldığında da daha doğrusu 1-2 seanstan fazla üstünde kaldığında bir şekilde yukarı ivmeyi koruyabilmiş. O yüzden bu önemli. Şimdi tabii yukarı değil aşağıya da biz zaten önemli olan borsada yukarı değil. Yukarı giderken herkes keyifli. Herkes yukarı giderken nerede satsam diye düşünüyor. Ama aşağı giderken herkes nerede bitecek diye düşünüyor. Yukarıda nerede bitecek diye düşünen yok. Nerede satsam diye düşünen var daha çok. Şimdi aşağı hareketler çok önemli. Burada 1.78'lik Fibo seviyesi aşağı doğru kırılmazsa iyi olur. En azından 23 Temmuz'a kadar kırılmazsa iyi olur ki şuradaki trend üstünde çalışabilsin. Çünkü buradaki altı aşağıya doğru kırılımlar trendi şey yapar, tehlikeye sokar. Şuralardaki kapanışlar. Çünkü trende yaklaştığı zaman o zaman ne diyeceğiz? Acaba trendi kırabilir mi? Aşağı doğru. Onu konuşacağız. Allah onu konuşturmasın. En azından 10-15 gün daha konuşturmasın ki hep trendin üstünde kalabilsin. Bu yüzden 1.78 önemli bir destek. Tabii sadece 1.78 değil, 1.68 önemli bir destek. 1.63'te yine önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Burada 50 günlükle 200 günlüğü veremiyorum. Çünkü 50 günlükle 200 günlük çok uzaktalar. Çok uzakta olduğu için burada bunları vermenin bir anlamı yok. Burada sırasıyla dikkat edilecek seviyeler trendin kendisi. Yani bunu da takip etmekte fayda var. Tabii bu her gün bir iki kuruş fazlalaşıyor. Bir kuruş bir kuruş fazlalaşıyor. 2 kuruş değil. 1.68 bugün için. Ama mesela Daha sonra 1.69, 1.70 günden güne bir kuruş bir kuruş artıyor. Bu trendde yine trend çizgisi eğer aşağı bir kırılım olursa 1.78'in altında bir kapanış görürsek bu trend çizgisi yine takip edilmeli. Trend çizgisinin altındaki kapanışlar kayıpları arttırabilir. Çünkü bu sefer yukarı çıkarken de yine bu trend çizgisi kendisine direnç olacaktır tahtanın. Söylediğim gibi yukarıda da 1.84'ün üstünde kapanış görmek epey sevindirici olur. 1.84'ün üstündeki kapanışlar yukarıda 1.98 değil mi? Şey kapandı da. Yukarıda 1.98'i tekrar test etmek için bir zaman sağlayabilir. Tabii bir tane de ara var. Ara direncimiz var. Onu ben koymamıştım ama koyayım. Neticede direnç dirençtir. Yine bizim şurada dojin olduğu yerde aslında bir ara direncimiz var. O ara dirençte 1.88 ama kademeler çok yakın birbirine, 1.84, 88. Hani onu da artık düşünmenin çok anlamı olacağını zannetmiyorum. Ben 1.84'ün üstünde kalsın da hani önündeki ara dirençte oyalansın. O önemli değil. Ara dirençler biraz daha zayıf oluyorlar çünkü. Kız yani şunun üstünde kalsın, direnç şeyin trendin üstünde kalsın ve 1.84'ün üstünde kalsın da o zaman ona bakılır, düşünülür. Ara direnç kırılır mı, kırılmaz mı? Ama şimdilik dediğim gibi 1.84 çok çok kritik bir seviye. Aşağıda da yine 1.78 kritik bir hal almış durumda. RSI'ye da bakıyoruz. RSI'ye baktığımız zaman da güzel. Şuradaki şişmeyi görüyorsunuz. Hiçbir şey olmasa zaten bir kar realizasyonu yapacakmış bu tahta. Bahane arıyormuş. Öyle söyleyelim. Bahaneyi de bulmuş. Kar realizasyonunu yapmış. Ama diğer başka kağıtlarda yine bugün baktığım olduğu gibi buradaki toparlanmada çok çabukça 60'ın üstüne çıkan bir RSI görüyoruz. Bu da negatif diyemeyiz tabii ki. 50 seviyesinin üstünde olması bir miktar kağıdın 2 gündür alıcılı davrandığını zaten bize gösteriyor. Yine 60 seviyesinin üstünde tutunursa, yataylık bile olsa 60 seviyesinin üstünde tutunursa iyi olur. 50'nin altına inmesin. İsterse hani 60'ın da pardon 60'ın altına inmesin, satıcılı bölgeye yaklaşmasın. Ama en azından 70'in üstüne de çıkmasa da olur. Yani bu kabul edilebilir bir şey.
Şimdilik burada evet işler kötü gitmiş. Şuradan şuraya gelirken ama toparlanma hareketi gayet olumlu ve güzel olmuş. Yalnız tabii bunların hepsi teyide muhtaç şeyler. Bu yorumların hepsi. Kağıdın peki neye ihtiyacı var? 84'ün üstündeki kapanış yer için. Bir kere hacimli yeşil mumlar şurada olursa, burada aynı şuradaki gibi. Burada da böyle hacimli yeşil mum görürsek bir iki tane daha güzel, daha sevimli olur. 74 84 seviyesinin, 1.84 seviyesinin üstündeki kalıcılık için veya bir üst seviyeyi dener mi sorusuna cevap ararken bunlar da dikkate alınabilir. Anlatacaklarım, söyleyeceklerim ve yorumlarım bu kadar arkadaşlar.